Merhaba, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Güzel bir tatlı tuzlu kurabiye tarifimiz var bugün size. Seda ile beraber yapacağız. Hemen malzemelerimi saymak istiyorum. 2 tane yumurtam var. Bir bardak sıvı yağım var.
Şeker.
4 kaşık, 3 kaşık şeker var.
3 yemek.
2 tane kabartma tozumuz var. Tarçınımız var, bir tatlı kaşığı. 2 3 yemek kaşığı da Hindistan cevizi var altında arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı tuzum var. Aldığı kadar yeterli susam alın. 250 gram ister tereyağı, ister viteyağı, ister katı yağlardan hangini istiyorsanız koyabilirsiniz.
5 bardağa yakında un var.
5 bardak da un gidiyormuş. Bu şimdi iki ölçü arkadaşlar. Normalde araştırdığınız zaman bu iki ölçü oluyor. İki ölçüsü bir tepsi oluyor. O yüzden biz iki ölçüyü ayarlıyoruz. Seda yoğuracak. Yağımızı akşamdan çıkardım. Bayağı sıvılaştı. Gördüğünüz gibi. Yumurtalarımızı kıralım. Beyazı mı?
Hı hı.
Ha, yumurtaların sarısını alıyor.
Çıtır olacak ya dışı.
Evet arkadaşlar, Seda güzel yapıyor böyle şeyleri. Eli daha güzel yakışıyor. O yüzden o geldiği zaman hemen fırsatları değerlendiriyorum ben de. Mutlaka deneyin. Çok lezzetli oluyor.
Bütün susam hariç bütün malzemeleri koyuyoruz. Yani yumurta akı ve susam dışarıda kalıyor. Onun dışında her şey karışıyor ve yoğruluyor.
O bir bardak ölçüdür.
Tamam. Bu içindeki Hindistan cevizi ve tarçını kesi normalde böyle ne tatlı bir tat geliyor ne tuzlu bir tat geliyor. Susam da olduğu için dışında hiç mahlep mi var, işte içinde ne olduğunu insanlar kestiremiyor. Ve değişik bir damakta tat bırakıyor normal standart bir kurabiyeye göre. Çok değişik oluyor yani.
Şimdi biraz dinlensin. Evet arkadaşlar, hamurlar yoğruldu. Hamurumuz
Normal Kurabiye hamuru yumuşaklığında, sertliğinde.
kurabiye.
İşte ceviz büyüklüğünde standart alıyoruz. Böyle damla gibi. Yumurta akı. İsterlerse tamamını da bulayabilirler. Susamı. Daha çıtır çıtır oluyor o zaman. İsterlerse böyle sadece üst yüzeyini de bulayabilirler. En sonda üstüne şöyle dikey bir bıçak darbesi atıp pişiriyoruz. Bu kadar. Hazır hale geliyor piştikten sonra. Şöyle damla gibi yapıyorum. Yumurta akı, susam. Şöyle
Kabarıyor mu bayağı?
kabarıyor.
Evet hanımlar, çocuklar tatile girdi. Çocuklarınıza yapabilirsiniz. Biraz uzun süre kalıyor herhalde.
Hı. Kurabiyelerin hemen hemen hepsi kapalı kavanozda uzun süre kalır zaten. Kolay kolay bozulmuyor kurabiyeler. Zaten bu çok uzun süre kalmıyor. <laughs> Genelde yapınca hemen bitiyor bu kurabiye. Lezzetli olduğu için.
Evet, çayla da gider. Kahveyle de gider. O tepsiyi dolduruyor değil mi o?
Hı hı, doldur.
Evet arkadaşlar, bıçak yardımıyla üzerine bastırıyor sadece. Isıtılmış fırına atıyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, kurabiyeler fırından çıktı. Çok güzel oldular göründüğü gibi. Seda hemen tepsiden yerini değiştiriyor. Bir tanesini deneyelim Seda. Küçük tabağa. Bir tanesini elde nasıl dağıldığını. Eline alırken bile ufalanıyor. Un şeklinde oluyor arkadaşlar. Evet. Şuna bakın. Un kurabiyesi gibi olmuş sanki, bakın. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.